Bu ne ya?
Yok artık ya. Üf. Bir numara. Çağırmaya git.
Yani dedim ki bir numara yürümeyi bilmiyor. Kim kaldıracak? Bak şimdi bir numara nasıl Allah'ına kavuşturuyorlar. İzleyin.
Bir numara arkanı dön. Onu boş ver.
Tabanca
Dümdüz git.
gibi
Ya içeceği bırak ya. Canın zaten tam dolu.
Hadi silahını bırak bırak silahını koş.
Ya bırak silahı koş.
<laughs> yere atıyor silahını.
Ha, ya.
Korkuyor korkuyor.
Ya.
Bu Türkçe anlamıyor sanırım.
Evi bırak bırak evi. Çık oradan. Orada aynen. Oraya bak. Ay çağır bizi.
<laughs>
Çağrı var orada, ona basacaksın ya.
Hadi on
Üf.
ya hadi.
Tamam tamam becerdi.
Ha aynen. Çağır.
Çok
Telefon kasıldı.
Aynen. Ya bir çağır abi çağır ya.
Bu arada bunu çağırmayın ya. Bırakın ölsün ya.
Numara ölmedi mi?
Ödüm koptu ya ben. <laughs> Hayır kanka bana sıkıyor, ödüm koptu. Kanka bizim üzerimizde sayı var. Biz senin arkadaşların oluyoruz. <laughs> Bize sıkma tamam mı?
İçeride.
Kerem ne yapıyor? Korkuyor. Baksana gel gel. Ne yapıyor?
Abi bu. Bomba yok mu ya patlatın. Elimi bol. Ha ha kaç.
Aa kaçın kaçın.
Hii, Furkan ya Furkan.
Ya bir numaraya kaldık gene ya.
Hadi beni kaldırdım ya.
Tam burada saklanıyor ya. Lan bu bot mu bizim için?
Hayır.
Aa,
Oo adamı.
helal olsun ya. Tam ağacı deldi be.
Üf,
Vay be.
Helal olsun.
ay şaka gibi.
Vay.
Evet bot değilmiş kanka.
You're number one.
Bu bot muydu?
Biz trolledik ya.